مولاي صل
Neredeyiz? Hocamın başladığı yerdeyiz. Hocam nasılsın?
Sağ ol, sen nasılsın?
Hadi
حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم
Bizim meclisimize gelmişler. Allahu Ekber. Ben orada bir rahatladım. Böyle bir ferahlık geldi, bir huzur geldi, sohbet.
كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.
Dolaşıyorum, gidiyorum. Meğer gece olan diyorum lan. Niye ıssız böyle? Kimse de yok.
Bunda da bir hikmet vardır diyorsun he?
Yok ya diyorum, kimse de yok. İstanbul'da adam mı bitti diyorsun, soracak adam da yok. Meğer oralar o saatte de çok tehlikeliymiş. Ya ara sokaklar ya. Ben bilmiyorum da.
Balat falan gibi değil mi?
Ben tabi Bismillahirrahmanirrahim deyip yolumuza başlıyoruz.
hayırlı günler olsun. Evet.
Esselatu vesselam ya Resulallah, esselatu vesselam Habiballah. Esselatu vesselam Seyyidina ve ve ahiri. Kelamların en güzel olan Besmele ile başladık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirdik. Ve hamdleri olarak Allah'a hamd diyerek bu işe başlıyoruz. Allah kaza keder vermesin. Hayırlı mübarek olsun inşallah.
قلبي المتيم كلما صلى عليك وسلم ذاق السعادة مغرما يا سيدي يا محمد.
صلوا عليه شافع الأمة، بذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي أزح الغمة، يا ربي بجاه النبي أزح الغمة.
قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وجميل محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نور سطع المدينة، من صلى صلاته واتحلى بصفاته، يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته.
صلوا على محمد. السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا يا رسول الله.
Hocam saat iki yirmi geçiyor. Ee, kaç? on ikiden başladık.
on ikiden önce başladık.
Yani işte zaten e, ondan sonra falan geldiysen on buçuk gibi. on birden sonra falan başladı. iki yani üç saat falan sürdü.
Evet, yağmurla beraber görüyorsunuz.
Yağmurlarla beraber.
Şu anda yağmur yağıyor.
Ee, şu an yaklaştık. Bugün için teşekkür ederim. İyi ki varsın, sağ olasın. Dedim ki E beşe götürmeden olmaz. Şimdi normalde arka yoldan da geçebilirdik ama dedim E beşi götür.
E beşi tecrübesini yaşadık.
Tabii tabii o önemli abi, o önemli.
O riski de yaşadık. O heyecanı da aldık.
Devam et ileriden sola.
Sonrası işte tevekkül ediyorum. İşte dinliyorum. Ya Rabbi diyorum, beni affet diyorum. O aklıma geldi dedim ya. Lan dedim tamam da araya birini sokmam lazım. Ya nasıl? İyi bir adamın yanına çıkacaksa ya diyorum beni şunlar bir şey etti senin arana. Şunun ismi vasıtasıyla ben bir gideyim ona. Diyorsa ya beni falanca gönder. Ya dedim kafama don ki ya dedim şöyle bir anlatacak olan sohbeti anlat. Hoca yıllardır bu işte uğraşan ehli sünnet bir adam, düzgün bir adam. Haram helali bilen bir adam. Sünnet-i Resulullah'a da uyan bir adam. Yaşayan da bir adam. Ulan dedim. Gözüm kapalı tabii bunları düşünüyorum. Dedim ya, ya Rabbi dedim. Şu mübareğin hatırına da bizi affet dedim. Öyle dedim dedim şu mübareğe bir bakayım dedim yani. Nerede? Abi şöyle dedim. Gözümü şöyle açtım, şöyle yaptım. Bak hiç unutmuyorum yemin ederim bak nimet emdi. Şöyle kafamı sağa çevirdim, o da bana bakıyor. Göz göze geldik. Bana gülümsedi. Ben utandım, hemen geri çevirdim suratımı. Önüme eğdim başımı. Bana güldü, geri çekti o da. O da hiç unutmayacağım bir anılarımdandır yani, öyle sana söyleyeyim.
Yane yane
Bir günde Cübbeli Ahmet Hoca'nın
aşk boyadı beni
sohbetine gittim şeyde. E, Fatih'teki sohbetine. Kışındı, gece bir erken karardı.
Ne akilem ne divane,
Neyse ben bir kere gittim, yolu şaşırdım. İkinciye gidiyorum ya şimdi. Ben alt sokaktan gireceğime üst Fatih Camisi'nin atıyorum hangi boyacı kapısı mı o kapıdan çıkacağı gireceğime başka kapıdan çıkmışım.
gel gör beni aşk
Dolaşıyorum, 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 bulamıyorum.
Navigasyon, navigasyon yok mu?
Yok, hiçbir şey yok.
gel gör beni aşk neyledi,
Dünya derdinden bunalmışım artık falan filan. Ben dedim ben kendimi sohbete atayım da dünya derdi öyle bıkkınlık gelmiş bana. Yani öyle bunalmışım ki.
derde giriftar eyledi.
Ya ben biraz sohbet atayım cübbelinin de kendimi rahatlayayım dedim ya sohbet. O niyetteyim ama. Allah için bunalmışım dünya kendinden dedim atayım kendimi. Neyse abi karıştırdım lan. Ara ara yok. Soracak adam yok sokakta. Lan oraya gidiyorum yok, buraya gidiyorum yok. Bir tane cübbeli bilmiyorum ama korku orasının öyle oldu.
Kork, korku da olmuyor mu sende Murat?
Ben bilmiyorum.
Ya zaten tabii o muhit olduğu için o muhit güvenli gibi hissediyorsun.
Yok yok mühine, muhitin aşağısı ama kimse yok. Tabii sonradan bana diyor ya sen bu sokakları deminden beri ne dolaşıyorsun diyor. Burası ıssız tehlikeli, sen bilmiyor musun buraları diyor. Vallahi ben bilmiyorum.
Gah tozarım yollar gibi,
Ben cübbeli bir tanesini buldum işte sorayım dedim. Ya dedi sen dedi aynen bana dedi ya dedim.
Başına bir şey gelecek hiç mi ya?
Ha sen dedi ya kardeş ne arıyor çocuk. Ben de o zaman gencim.
Ya dedi sen burada ne yapıyorsun dedi. Ya burada tehlikeli yerler bu saatte buralar.
Seller gibi.
Tinercisi var, policisi var, şeycisi var. Buralar bak ya dedim ben de diyorum niye burası ıssız böyle? Kimseye bulamıyorum. Dedi sen dedi yanlış yere dolaşıyorsun dedi. Ya vallahi dedim yarım saat oldu herhalde dolaşıyorum dedi. Dedi ki bak şöyle git şöyle git bulacaksın. Allah razı olsun adam bana tarif etti, ben yeri buldum.
Gel gör beni, aşk neyledi,
Sohbette işte yeni mi ne başlamış neyse ben meclise girdim. Cübbeli Ahmet böyle karşıdan durduğum zaman sağ tarafında kalıyorum ben.
derde giriftar.
Ben sohbete oturdum falan işte. Cübbeli Ahmet Hoca sonra da yetiştim yani bir ben bayağı bir önce gitmiştim zaten. Tam böyle sohbetin ucu ucuna yetiştim. Neyse ben oturdum ama bayağı böyle bir dünya derdinden dertlenmişim yani. Böyle insan bazen kalyana geliyor ya lan ne işim var falan. Neyse Bismillah dedi, Cübbeli çıktı sohbete. Abi dedi, aranızda dedi nice insanlar var geldi dedi. Kimisi dedi bilmem neyinden dedi sıkılmış geldi. Kiminiz dedi dünya derdinden sıkılmış da aramıza geldi dedi. Abi öyle deyince ben var ya. Beynimden aşağı kaynar sular döküldü dedim. Allah ekber dedim. Abi adam dedim bu adam dedim.
Ben Yunus'u biçareyim,
Bu adam dedim Allah dostu dedi abi. Bu adam bu adam dedim bu işin ehli dedim. Yani ilk sohbeti başladı.
dost elinden avare.
İlk sözleri bu oldu. Aranızda dedi bir kişi vardı, bir söz birileri vardı, bir şey vardı dedi ki dedi, dertten gelmiş. Kimisi dedi sırf dünya derdinden sıkılmış da kendini dünya meclisine atıp bizim meclisimize gelmiş dedi.
Baştan ayağa
Allahu Ekber dedi.
gel, gör beni, aşk
Ben orada bir rahatladım. Böyle bir ferahlık geldi, bir huzur geldi. Sohbet dinledim, rahat rahat çıktım.
Mekanda olduğunu hissettin yani.
Yani o onun o tabiri, onun o şeyi işte Allah dostlarının hikmeti işte böyle.
gör beni, aşk neyledi,
Bu kadar yeter Mustafa ya. Anılara yeter.
derde
İstanbul dışında başka yerlere gittin mi?
Gittim.
O şeye.
Medine'ye gittim.
Medine mi?
Yani Umre'ye gittim. İstanbul dışında Umre'ye. İşte şeyhleri de şeyhleri de böyle yorumlayacaksın.
Şeyler vardı.
Mesela adam şeyh var. Mesela Mahmut Efendi.
Celalli, sakin, aktif, gülü, gülen.
Mahmut Efendi Hazretleri Mahmut Efendi Hazretleri'nin hayatına baktığın zaman, okuduğun zaman ömrü hep İslam mücadelesiyle geçmiş. Belli bir şeyh, iyi bir üstadı var. Ali Haydar Efendi Kuddise Şeyhlerin hayatlarına baktığın zaman zaten onların aynı az önce verdiğim misaller gibi onların da dereceleri var.
O, o diyorum.
Şimdi kimisi Allah katından nazı yüksektir. Sana e, bir hikmetli söz söyler, bir, bir laf söyler, sen ona hidayet bulursun. Yani hidayet Allah'tan ama o karşındaki insanın kudreti, yani o karşındaki insanın yaşayışı, İslam anlayışı, Allah'ın vermiş olduğu hikmeti sana bir laf söyler, senin kalbine bir çivi gibi çakar, sen dönersin. Müslümansan ne olursun? Hidayet değil de Müslüman olursun, namaza başlarsın, İslam'a daha da yönelirsin falan filan. Ama diğer bir şeyine bakarsan şeyhe, o da nedir? O da sana bir bakış atar, senin kalbinden Vurur ama o şeyh gibi etkili olamaz. Seni ilk başta ne yapar? Tövbe ettirir. İşinden biraz yaptığın yanlıştan seni yönlendirir ama tam tesir edemez. Ama Mahmud Efendi'ye veya onun seviyesindeki bir alim olsa sana bir hikmetli söz söyler.
Şöyle diyelim, insanlar
Sana bir tabirle e, bir gelir, e, sen mesela çok anlatır e, aleyhinde. Mesela gelir bir tanesi kaba konuşur, sen ne biçim hocasın der, sen ne, hepiniz böylesiniz der. Siz sakalları hep böylesiniz der, hepiniz şöylesin der. En sonunda
Hocamın başladığı yerdeyiz. Hocam nasılsın?
sağ ol, sen nasılsın?
Hadi hayırlı günler olsun.
Bismillahirrahmanirrahim deyip yolumuza başlıyoruz.
Evet.
Esselatu vesselam ya Resulallah, esselatu vesselam Habiballah. Esselatu vesselam seyyidina ve ve ahiri. Kelamların en güzel olan besmeleyle başladık. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirdik. Ve hamdları olan Allah'a hamd diyerek bu işe başlıyoruz. Allah kaza keder vermesin. Hayırlı mübarek olsun inşallah.